Mikro Bir Sorun. Yazan ve seslendiren Tuğba Dursun Usal. Üniversiteden yıllar önce tam da bugün mezun olmuştu. O zamanlar farkında değildi ama dünya şimdikine göre çok daha iyi durumdaydı. Uzmanlar mikroplastikler hakkında ciddi uyarılar yapıyorlardı. İnsan kanında ilk defa mikroplastiklere rastlanmıştı. Tüm bunlar çok önemli olmasına rağmen kimse bu konuyu çözümlemek için kayda değer herhangi bir önlem almamıştı. Doğa ana her zamanki gibi kaderine terk edilmişti. Anılarından sıyrılıp bugüne döndü. Bu küçük plastik tanecikler artık her yerdeydi. Eskiden önerilen plastik üretimini sınırlandırmak ve tek kullanımlık plastikleri yasaklamak gibi şeylerin bu noktadan sonra hiçbir işe yaramayacağı kabul edilmişti. Denizler, okyanuslar ve kıtaların çoğu plastikle kaplanmıştı. Yok olmamakta direnen bu inatçı plastik parçaları dünyadaki canlı yaşamının sonunu getirmeye niyetliydi. Aslında suç hiçbir bilinci olmayan plastik parçalarında değildi tabii. Ama insan yarattığı felaketlerden her zaman başka bir şeyi sorumlu tutmayı çok iyi beceriyordu. Her şey önce deniz canlılarının vücutlarına takılıp onlara zarar veren plastik görsellerinin sosyal medyada paylaşılmasıyla başladı. Bu çarpıcı fotoğraflar çok beğenilip saygın fotoğraf yarışmalarında önemli ödüller kazansa da kimse konunun derinine inip çözmek istemedi. Tek kullanımlık pipet kullanmayın, kendi su şişenizi kendiniz taşıyın gibi öneriler teoride çok beğenilse de pratikte çok işlevsiz kaldı. Her zaman olduğu gibi kimse kendi üzerine düşeni yapmadı. Plastik pet şişedeki o su alınıp lıkır lıkır içildi. Doğada 400 yıl çözülmeden kalacak olan su şişesi ise geri dönüşüm kutusuna götürme zahmetine bile girilmeden ortalığa salıverildi. İnsanlık bir kez daha şaşırtmadı. Yapılan bilimsel çalışmalarda insanların haftada yaklaşık bir kredi kartı boyutunda plastik yediği hesaplandı. Konu hayvanlardan insanlara geçince üzerine biraz düşünülür gibi oldu. Ne de olsa artık bizim canımız tehlike altındaydı. Doğanın en akıllı varlıklarının. Uluslararası boyutta çevre anlaşmaları imzalandı. Fakat bazı ülkeler tüm anlaşmaların dışındaydı. Bu ülkelerin her yıl ürettiği ve geri dönüştürmek için pek bir çaba harcamadığı plastikler tüm dünyayı tehdit ediyordu. Okyanusa atılmış olan plastiklerin 3000 kilometre boyunca yol aldığı öğrenildiğinde ise yapılması gerekenler yapılmadı. Ayrıca bazı ülkeler kendi plastik atıklarını başka ülkelere satarak onlardan kurtulmaya çalıştılar. Sanki atıklar başka bir ülkenin topraklarına gidince dünya üzerinden yok olacaklardı. Kendilerinin dünyanın en akıllı canlıları olduklarını sananların bencilliği akıl almaz boyuttaydı.
Sessiz Bahar kitabının yazarı deniz biyoloğu Rachel Carson bugünleri görse aklını kaçırırdı. Doğanın korunmasına yönelik verdiği mücadeleyi ömrü boyunca sürdüren kadının o zaman bahsettiği tarım ilaçlarının ölümcül etkisi yerini mikroplastiklerin istilasına bırakmıştı. Carson da o zamanlar doğa anayı korumak için verdiği mücadelesinde çok yalnız kalmıştı. Durum şimdi de pek farklı değildi. İnsanlar ona ne kadar zarar verirse versin doğanın her zaman onları koruyacağına inanmak istiyorlardı. Mikroplastikler anne karnında bebeği besleyen plasentada bulunduğunda herkes çok şaşırdı. Bu minik plastiklerin yeni doğan bebeklerde bulunması da çok gecikmedi. Hatta bebeklerin vücutlarındaki mikroplastik oranı yetişkinlere göre 15 kat fazlaydı. Tüm bu gelişmeler ürkütücü olsa da konuyu çalışan az sayıdaki bilim insanı dışında pek kimsenin umurunda olmadı. Konunun uzmanları da mikroplastiklerin canlıların bedeninde nasıl bir etkiye sebep olacağını henüz bilmiyorlardı. Kendisi de mikroplastikler hakkında çalışma yapan az sayıdaki bilim insanlarından birisi olan Talay, çalışmakta olduğu Orta Doğu Teknik Üniversitesi Erdemli Kampüsü'nde yürüyüş yaparken kafasından tüm bu düşünceler geçmekteydi. İsmi Türk mitolojisinde okyanus tanrısı anlamına gelse de şu an kendisini hiç de öyle hissetmiyordu. Aksine okyanuslar ve denizlere yayılmış olan plastiklerin kölesi olduğunu düşünüyordu. Yıllarını bu konu üzerinde çalışmaya harcamış olmasına rağmen kalıcı bir çözüm üretemediği için kendini suçluyordu. Meslektaşları bu tutumunun hiç de doğru olmadığını Talay'a anlatmaya çalıştıkça o daha da içine kapanıyordu. Hiçbir zaman çok sosyal olmamış olan adam günden güne daha da yalnızlaşıyordu. Telefonunun ekranından gelen uyarı Talay'a ablasının görüntülü aramasının haberini verdi. Yaşadığı sıkıntılara ortak olup kardeşi için endişelenen Umay her hafta onunla konuşmayı bir alışkanlık haline getirmişti. ODTÜ Fizik bölümünde solucan delikleri üzerine çalışmalar yapan kadının kardeşinden başka yakını yoktu. Alanının öncü isimlerinden birisi olan Umay çok ciddi konular üzerinde çalışıyor olsa da kardeşiyle muzip bir şekilde konuşmayı çok severdi. Kadının "Nasılsın bakalım gamlı baykuş?" diyen cıvıltılı sesi ve ona eşlik eden sıcacık gülümsemesi bir anda Talay'ın telefonunun ekranında beliriverdi. Kafasındaki allak bullak düşüncelerden henüz sıyrılamamış olan adam bu sevimli görüntüyle karşılaşmaya henüz hazır değildi. Kardeşinin mırın kırın etmesinden durumun farkına varan Umay, onun üzerine gitmektense kendi haline bırakmayı tercih etti.
Neşesinden pek bir şey kaybetmeyen kadın kardeşine çok önemli bir haber vermek istediğini ancak bunu dijital olarak değil yüz yüze yapmak istediğini belirtti. Her zaman çalışmalarının yoğunluğunu öne sürerek bu tarz buluşmalardan kaçmaya çalışan adam bu sefer de aynı taktikle işin içinden sıyrılmaya çalışsa da pek başarılı olamadı. Talay'ın yaklaşan doğum gününde kendisine bir hediye vermek istediğini belirten kadın ısrarlarında başarılı oldu. Umay'ın minik kardeşim demekte direttiği fakat hem yaş hem de boyut olarak pek de minik olmayan adam bu yolculuk için biraz olsun heyecanlanmıştı. Ana kampüse gitmeyeli kim bilir ne kadar zaman olmuştu. ODTÜ Biyolojik Bilimler bölümünde okurken yapmayı en çok sevdiği şey A1 kapısından A4 kapısına kadar yürüyüp doğa fotoğrafları çekmekti. Her mevsim ayrı bir güzel olurdu o yollar. Baharda yeşermeye başlayan at kestanesi ağaçları yazın iyice canlanır ve yol kenarını yeşile boyardı. Her tarafta büyüyen beyaz ve sarı papatyalar onun için özgürlüğün simgesiydi. Yazın etrafı saran iğde ağaçlarının kokusu üzerindeki bütün yorgunluğu alırdı. Sonbaharda dalları süsleyen sarı ve kırmızının her tonundaki yapraklar bir Rönesans tablosu izlenimi verirdi. Kışın ise çam ağaçları üzerine düşen karlar adeta doğal bir yılbaşı ağacı gibiydi. Şimdi ise tüm bu doğal güzelliklerin yok olduğunu görmek Talay'ı kahrediyordu. Yine anılara daldığını fark eden Talay, gerçekten yaşlanmış olmalıyım diye düşündü. Ablasının vereceği haberin ne olabileceğine dair biraz kafa yorsa da bir noktadan sonra bunu yapmanın anlamsız olduğuna karar verip laboratuvarına döndü. Adamın çalışma arkadaşlarına garip gelen bu huyu kendisi için vazgeçilmez bir şeydi. O ofisine gidip sadece bilgisayar başında çalışmaktan nefret ederdi. Her zaman deneyleri gerçekleştireceği laboratuvarına yakın olmak isterdi. Bu sebeple şehir değiştirmeyi pek sevmezdi ama ne var ki ablasına duyduğu sevgi bu sefer çalışma aşkına üstün gelmişti. Hayatın karmaşasından biraz olsun uzaklaşmak isteyen Umay, akıllı telefonundan meditasyon uygulamasını açtı. Kafasını sürekli meşgul eden düşüncelerden uzaklaşmaya çalışan kadın, 4-7-8 nefes tekniğini uygulamaya başladı. Bu nefes tekniğinin endişeyi azaltıp konsantrasyonu artırdığı biliniyordu. Öncelikle içinden 4'e kadar sayarak nefes aldı. Aldığı nefesi 7 saniye boyunca tuttu. Sonrasında ise nefesini verirken 8'e kadar saydı. Kendisini dalgaların sesi eşliğinde bu akışa bırakırken biraz olsun rahatladığını hissetti. Talay ile konuştuktan sonra kaygı duyduğu tek şey yaptığı çalışmalar olmaktan çıkmıştı. Şimdi esas sorun tüm bunları kardeşine nasıl aktaracağıydı. Daha doğrusu Talay'ın bu duruma nasıl tepki vereceği.
Yıllarca üzerine çalıştığı solucan delikleri aracılığıyla zamanda yolculuk yapmanın artık bir hayal olmadığını düşündükçe kadının içi içine sığmıyordu. Teoride uzun yıllar boyunca konuşulsa da böyle bir şeyin yapılabileceğine kimse pek inanmıyordu. Umay'ın araştırma grubunun bu keşfi tesadüfen gerçekleşmişti. Kadının yıllarını harcayarak kurduğu esaslı ekip, çok ufak boyutlardaki solucan deliğini genişletmek için gereken negatif enerjiyi açığa çıkarmayı başarmıştı. Bu enerji sayesinde yer çekimi solucan deliğinin kendi üzerine kapanmasını engelliyordu. Birçok kişi böyle bir enerjinin yaratılamayacağını düşünse de modern fizik laboratuvarlarında küçük miktarlarda negatif enerji elde etmek mümkündü. Umay'ın araştırma grubu ile birlikte başardığı şey ise bu enerjiyi çok yüksek boyutlu bir hale getirmek olmuştu. Bilim kadını üzerinde çalıştığı solucan deliği ile geçmişe gidilebileceğini fark ettiğinde bunun ne gibi etkileri olabileceğine dair kafası çok karışıktı. Umay ailesi tarafından kendisine verilen isminin anlamını yaşarcasına her zaman minik kardeşini korurdu. Bu koruma duygusu ebeveynlerini erken yaşta kaybettiklerinde daha da üst seviyeye çıkmıştı. Kadın bu yüzden kardeşinin derdini kendi derdi sayar, onu mutlu edebilmek için elinden geleni yapardı. Biraz karamsar bir yapıda olan Tala'yı neşelendirmek pek de kolay bir iş değildi. Onu bu haliyle seven ablası için kardeşinin derdine derman olmak bir külfet değil, aksine mutluluk kaynağıydı. Bu sebeple kendisi de kardeşini bir hayli mutsuz eden mikroplastiklere düşman kesilmişti. Kadın tüm hayatını doğa ile uyumlu hale getirmişti. Doğa anaya zarar vermemek için harcadığı çaba en üst seviyede olsa da diğer insanların umursamazlığı kadını çıldırtıyordu. Ülkelerin çevre politikalarının plastikler konusundaki duyarsızlığı da şaşılacak seviyedeydi. Herkes benden sonrası tufan deyimini yaşam ilkesi haline getirmişti. Yine bir gün tüm bu umursamazlık canına tak etmişken Umay plastiklerin hiç var olmadığı bir dünya hayal etti. Alexander Parkes tarafından 1862 yılında icat edilen plastik hayatımıza hiç girmemiş olsaydı şu an dünyamız çok daha güzel bir yer olabilirdi. Kardeşi de bu sayede mikroplastiklere karşı nasıl bir çözüm bulması gerektiğinin derdine düşmezdi. Tüm bunların ötesinde kadının genel olarak insanlığa inancı kalmamıştı. Plastik sorununu çözmek için daha radikal bir çözüme ihtiyaç vardı. Umay, plastiklere karşı verilen mücadelenin çözümünün kendi icadında yattığına inanmak istiyordu. Kardeşine telefon görüşmesinde bahsedeceği önemli konu da buydu. Acaba 1862 yılına gidip icadının günümüzde ne gibi sonuçlar doğurduğunu anlatarak Alexander Parkes'i vazgeçirebilirler miydi? Düşününce çok saçma geliyordu ama ellerinde böyle bir fırsat varken kullanmamak daha saçmaydı.
Talay ODTÜ'ye geldiğinde hemen ablasının yanına gitmek yerine kampüste biraz dolaşmak istedi. A1 kapısından girdikten sonra hazırlık binalarının yanından geçerek mimarlık bölümüne kadar ulaştı. Her yıl tiyatro şenliğinin düzenlendiği mimarlık amfisinin yakınından geçmek adamın yüzünde belli belirsiz bir gülümsemeye yol açtı. Arnavut kaldırımlı yolda yürümeye devam ederken karşısına çıkan kütüphane binası ona eski günlerini anımsattı. Talay'ın kampüste yapmayı en çok sevdiği şeylerden birisi kütüphanenin kırmızı renkli koltuklarında ODTÜ ormanı manzarasına karşı kitap okumaktı. Derslerinin yoğunluğundan bunu yapmaya çok az vakit ayırabilmiş olsa da o anların verdiği mutluluk hala canlıydı. Talay ablası ile çarşıda buluşacağı için Devrim Stadı'na doğru yürümeye başladı. Bahar şenliklerinde zamanının çoğunu geçirdiği Devrim tüm ihtişamıyla karşısındaydı. ODTÜ Biyoloji ve Genetik Öğrenci Topluluğu'nun bir üyesi olan Talay, o zaman Devrim Stadı'ndaki D harfinin üzerini kapatarak yazıyı evrim haline dönüştürüp arkadaşlarıyla birlikte konuya vurgu yapmıştı. O günkü yoğun yağmura karşın stat'tan ayrılmayan gençler olarak kendileriyle gurur duymuşlardı. Evrim teorisinin babası Charles Darwin de onları bu halleriyle görse muhtemelen aynı şekilde hissederdi. Buluşma saatinin geldiğini fark eden Talay, adımlarını sıklaştırarak çarşıya ulaştı. Ablasını restoranın açık kısmındaki masaların birinde buldu. Kısa bir sarılmanın ardından bir araya gelen kardeşler yemek siparişlerini verdikten sonra havadan sudan konuşmaya başladılar. Yemekleri bittiğinde biraz olsun hasret gidermişlerdi ve sıra ciddi konulara gelmişti. Burasının anlatacağı şeylere pek uygun olmadığını düşünen Umay, kardeşini laboratuvarına davet etti. Bilimin her türlüsüne hayran olan Talay hiç itiraz etmeden ablasına eşlik etti. Fizik bölümündeki laboratuvara geldiklerinde Umay lafı dolandırmadan Talay'a keşfinden bahsetti. Ablasının söylediklerinden pek bir şey anlamayan Talay duydukları karşısında çok şaşırdı. Kendisi böyle bir icadın mikroplastiklerle savaşmak için kullanılması gerektiğinden emin değildi. İnsanlığın çok daha büyük sorunları vardı. Tüm bunları konuşup beyin fırtınasına tutulmuşlarken Umay fizik dünyasındaki yeni gelişmeleri kardeşine aktarmakta gecikmedi. Bu bilgiler şimdilik halktan gizli tutuluyordu fakat Talay'ı ikna edebilmek için buna ihtiyacı vardı. Mikroplastikler hala çok büyük bir sorun olarak görülmese de devletler dünyanın bu kötü gidişatına çözüm olarak yeni gezegenlere göç etmeyi planlıyorlardı. Yani elimizdeki güzel dünyayı düzeltmek yerine yaşanabilecek yeni yerler bulup orada kolonileşeceklerdi. O kadar bencil bir çözümdü ki bu ama bir o kadar da insana yaraşır nitelikteydi.
Talay meselenin ciddiyetini kavramaya çalışırken ablasının önerdiği şey o kadar da manasız görünmemeye başladı. Hayatta yapmayı en çok istediği şey dünyanın mikroplastiklerden temizlendiğini görmekti. Yine eskisi gibi masmavi deniz ve okyanus sularına kavuşmak, canlıların sağlıklı bir biçimde yaşadığı temiz bir çevre yaratmak. Kendisi bu konuda yıllarca mücadele verse de bir arpa boyu yol alamadığını düşünüyordu. Olay kişisel başarısızlıktan ziyade ekonomikti. Plastik üretimi o kadar ucuz ve kolaydı ki şirketler bunu yapmaktan asla vazgeçmiyorlardı. Üretilen o kadar plastik varken de tüketim hızı artıyordu. Endüstri çarkları tıkır tıkır işlerken doğa anaya yapılanlar kimsenin umurunda olmuyordu. Ama artık bedel ödemenin vakti gelmişti. Doğa kendini yenilemek için yeterli süre bulamadığından plastikler tarafından boğuluyordu. Dünyayı mahvetmekle yetinmeyen insanlık da kendisine yeni gezegenler bulmanın derdine düşmüştü. Tüm bu düşünceleri kafasında tartan Talay yavaş yavaş ikna olmaya başlıyordu. Bir deniz biyoloğu olarak ablasının keşfinin ardında yatan genel görelilik fiziği kanunlarını pek anlamasa da plastiğin mucidi ile bir görüşme yapmak istiyordu. Tabii bu zaman yolculuğunun sorunsuz bir biçimde gerçekleşeceği kesin değildi. Daha önce hiç yapılmamış olan bir şeyi deniyor olmak adama inanılmaz bir heyecan verse de kaygılarından tamamen arınamıyordu. Fakat şimdiye kadar yapmış olduğu bilimsel çalışmaların mikroplastikleri azaltmak adına pek de faydası olmadığını düşününce sorunu kökünden çözmeye çalışmayı daha anlamlı buldu. Zaten istediği gibi bir hayat yaşamıştı. Risk alıp geçmişe seyahat etmek ona dünyayı mikroplastiklerden temizlemek için bir şans verebilirdi. Bu yüzden Alexander Parkes ile görüşüp ona günümüzdeki dünyanın plastikler yüzünden ne kadar kötü bir durumda olduğunu anlatacak ve yaptığı buluşu kamuoyuna açıklamaması gerektiğine ikna etmeye çalışacaktı. Neredeyse 70 patenti olan İngiliz mucidin nasıl tepki vereceği elbette belirsizdi. Geçmişe yolculuk yapmak için gerekli hazırlıklar yapılmış, Talay zorlu bir eğitim sürecinden geçirilmişti. Solucan deliğinin bir ucu laboratuvarda, diğer ucu ise uzay gemisindeydi. Zaman genişlemesi sayesinde uzay gemisinde zaman çok daha yavaş bir biçimde akacak, bu da geçmişi ziyareti mümkün kılacaktı. Bilinmeze doğru yapılan yolculuk tüm heyecanıyla başlamıştı. Talay plastiğin mucidini ikna edebilmek için yanında çok fazla veri götürüyordu. Mikroplastiklerin hayvanlara ve insanlara verdiği zararı kanıtlayan milyonlarca yayını bilgisayarına depolamıştı. Ayrıca kendi laboratuvarında mikroçipler üzerinde yarattığı insan vücuduna benzeyen modelde mikroplastiklerin hücrelere verdiği çok yüksek boyutlardaki hasarın kayıtlarını da yanına almıştı. Kara parçalarının ve okyanusların plastiklerle kaplı olan içler acısı görüntülerini de götürmeyi ihmal etmemişti.
1862 yılına gelmiş olmak hala hayal gibi gelse de Talay kendisini Parkes'in çalışma odasında buldu. O zamana uyum sağlamak için getirdiği kıyafetleri giydi ve mucidi beklemeye başladı. Heyecanlı bekleyiş adamın odasına hızlı bir biçimde giriş yapmasıyla son buldu. Karşısında Talay'ı gören mucit onu şaşkınlıkla süzerek burada ne aradığını sorar gibi baktı. Zaman yolcusu derin bir nefes alarak Alexander'a buraya neden, nereden ve hangi zamandan geldiğini sakin bir biçimde anlatmaya başladı. ODTÜ'de aldığı İngilizce eğitimi epey işine yaramıştı. Konuşma Parkes'in zorlu sorularıyla uzadıkça uzuyordu. O da haklıydı tabii. Birisi gelecekten geldiğini söyleyip yapacağınız buluşun zararlarını size gerçekliğini doğrulamanız mümkün olmayan fütüristik belgelerle anlatsa siz de bu duruma tedirginlikle yaklaşırdınız. Alexander öğrendiklerini sindirebilmek için Talay'dan biraz zaman istedi. Bu durumu çok doğal karşılayan Talay umutla beklemeye başladı. Plastiğin mucidinden bu buluşu hiç yapmamasını dilemek kesinlikle çok büyük bir olaydı. Fakat dünyanın günümüzdeki halini düşününce bu fedakarlık doğayı koruyabilmek için çok önemliydi. Sadece plastikler değil, birçok alanda keşfi olan adam için plastikten vazgeçmek o kadar da büyük bir sorun değildi. Eğer buluşu doğa anaya çok zarar verip insanların gezegenini terk etmesine yol açacaksa, Alexander da bu kötücül gücün mucidi olarak anılmak istemezdi. Henüz patentini almamış olduğu plastik ile ilgili çalışmalarını bir araya getirerek yakmaya karar verdi. Bir kişinin bu önemli davranışı kelebek etkisiyle dünyanın çok daha iyi bir yer haline gelmesini sağlayacaktı.